Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu cebirsel özdeşlikler olacak. Konu anlatımı çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ODSGM sitesinde yayınlanmış olan sınıf içi ölçme etkinlikleri 9.1.4 gerçek sayıların işlem özelliklerini testi olacak sevgili arkadaşlar. Buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz MEB, Milli Eğitim Bakanlığı ODSGM sitesinde sınıf içi ölçme etkinlikleri yayınlıyor. 9.1.4'e kadar geldik. Hepsini arkadaşlar ben burada sırasıyla konu anlatımını çözüyorum oynatma listesinde. Ayrıca konu anlatım için ayrıca videolarımız var. Onlara bakmayı unutmayın. Ve ayrıca arkadaşlar gördüğünüz bu kitabımızın da sayfa sayfa soruların çözümlerini yapıyorum. Onlar için de ayrı bir oynatma listem var. Onlara da bakabilirsiniz. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımında yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Diyor ki arkadaşlar, bir kenar uzunlukları B ve 9A. Bakın burası B, bunun da 9A olan kare biçimde iki karton şekil 1-2'de gösterildi. Gördüm. B kadar, bu bir kare ise demek ki burası da B kadar. Burası 9A ise burası da 9A. Bunları hemen tespit ettim zihnimden. Şekil 1'de kartonun kenarlarına A birim uzaklıkta çizilen kare, şekil 2'deki 9 eş parçaya ayrılan karelerden 4'ü boyanıyor. Bakın buradan AA kadar bölümlerden şurası ayrılmış ve burası teşkil edilmiş, boyanmış. Burada da arkadaşlar 9 eş parçaya bölünmüş, boyanmış, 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 boyanmış. Şekil 1'deki boyalı bölgenin alanı şekil 2'deki boyalı bölgenin alanları toplamına eşit olduğuna göre A ile B arasındaki ilişkiyi veren ifadeyi bulun. Güzel. Arkadaşlar şu arkadaşın alanını bulmak kolay. Ne yapacağım? Bir kenarın uzunluğunu bulacağım. Şu arkadaşın tamamı B. Burasına kadar arkadaşlar bakın 2 tane A eksilmiş buradan. Değil mi? O zaman burası ne kadardır? B eksi 2A kadardır. B eksi 2A kadardır karesel olduğu için. Yani B eksi 2A'nın karesi. Ya da sen diyebilirsin ki öğretmenim ben şöyle yazmak istiyorum. B eksi 2A çarpı B eksi 2A. Değil mi? Bu arkadaşın karesi. İstiyorsan karesi. Eşitmiş. Neye eşitmiş arkadaşlar? Şunların 4 tanesine. 4 tane ama 4 tane dedim ama şimdi şu arkadaşların kenar uzunluklarına ihtiyacım var. Arkadaşlar 1, 2, 3 tane kenara bölünmüş. 9A'yı lütfen 3'e böl. 3A. Yani bu arkadaşların bir kenar uzunluğu da 3A. O zaman ne diyeceğim? 3A çarpı 3A. Şimdi paranteze aldım hani ayrı oldu gördün, gör diye. Yoksa çarpmada paranteze alınmaz. Herkes çarpım halindeyken. Doğru mudur? Doğrudur hocam. Sevgili arkadaşlar şu arkadaşı bak tekerlemeyle de çözebilir. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi artı ikincinin karesi. Ya da onları unuttuğunda çarpmanın toplamı üzerine ya da çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliğini kullanarak bunu da yaparsın. Biz bildiğimiz özdeşlikleri işliyoruz madem biliyoruz. Bak birincinin karesi.
B kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ama arada eksi olduğu için eksi olacak. Ben bununla bunu çarpsam 2AB olurdu. 2 katı 4AB olur ama eksi. Cepte mi? Cepte hocam. İkincinin karesi ne yapar? Artı 4A kare. Eşitmiş. Şu arkadaşın 9A kare olduğunu hepimiz görüyoruz. 3 ile 3'ü çarptım A ile. Bununla da bunu çarptım. 36 tane A kare oldu mu sana? Oldu. 36 tane diyorum, çarpmayı adet kere olarak görüyoruz. Biraz düzenleyelim sevgili arkadaşlar. Şu arkadaşı sola alıyorum. Sebebi de şu. B kare eksi 4AB artı 4 tane A kare eksi 36 tane A kare eşittir 0. Arkadaşlar genelde böyle iki bilinmeyenli denklem gördüğünüzde sıfıra eşitlemek y'dir. Şimdi birazdan neden sıfıra eşitlediğimizi de göreceğiz. Neden A'ları B'leri bir tarafa toplamadık? Bak burada da zaten AB birbirine girmiş vaziyette. Bunu ayırmak biraz zor. Düzenliyorum tekrar. B kare eksi 4 tane AB. Bak 4 tane A kare var. Eksi 36 tane var. Eksi 32 A kare eşittir 0. Şimdi sevgili arkadaşlar dananın zırt dediği yere geliyoruz. Kuyruğu koparacağız. Bunu çarpanlarına ayıracağız. İlk kez duyan arkadaşlar için de gösteriyorum. Bak şunun bu ifadeyi elde edebilmek için ben B ile B'yi çarparım değil mi? Güzel. 36 A kareyi elde edebilmek için ne yaparım arkadaşlar? Bak 16 ile 2'yi çarpabilirim. 16A ile 2A'yı. Ya da sevgili arkadaşlar 8A ile 4A'yı. 8A ile 4A'yı tercih ediyorum. Sebebim de şu. Şimdi ben çarptığımda eksi 32A'yı elde edeceğim. Birinin eksi olması lazım. Aynı zamanda bunların toplamının da arkadaşlar bana şunu vermesi lazım. Şuradaki katsayıyı vermesi lazım daha doğrusu. 4'ü, eksi 4'ü vermesi lazım. Şu 8'e 4'ün topladığımda. O zaman ben bunu 8, eksi 8A diyorum. Yani B eksi 8A çarpı B artı 4A eşittir 0 diyorum. Sevgili arkadaşlar bana inanmayan arkadaşlarım şunu yapabilir. Bak burada çarpmanın çıkarma üzerine dağılma özelliğini uygula. Tam da bunu elde edersin. Bak bunların çarpımı bunu dediğim bundan dolayı, çünkü bununla bunu çarpıyorum. Toplamlarının şunu veriyor olmasının sebebi de bak önce bununla bunu çarpıyorum, sonra bununla bunu çarpıyorum ya. Toplamları. B kareyi de bu yüzden. Cepte mi cepte. Şimdi arkadaşlar çarpmada yutan eleman konusunu burada düşünmemiz lazım. Şimdi iki tane ifade görüyorum. Bu arkadaş ve bu arkadaş. Bunların çarpımı 0 ise arkadaşlar, sonuç 0 ise belli sayıda sayıların çarpımı, demek ki bu ifadelerden biri sıfırdır. Çünkü 0 yutan elemandır. Yani arkadaşlar bu da 0, bu da 0 olabilir. Yani b eksi 8a 0 olursa burası 0 olur. Aynı zamanda b artı 4a da 0 olursa yine çarpımın sonucu 0 olur. Cepte. Ben buradan ne görüyorum? B 8a'yı karşıya attım. B 8a'ya eşittir.
A ile B arasında bir ilişki buldum. Burada da B eşittir eksi 4A. 4A'yı buraya aldım. Ancak sevgili arkadaşlar bu ikisinden birinde bir mantık hatası var. O da ne? Şu. Şimdi B ve A birer uzunluk belirtmiyor mu? Evet. Bak şu eşitlikte arkadaşlar biri artı biri eksi oluyor bu sayılardan değil mi? Uzunluk hiç eksi olur mu? Olmaz. Uzunluk eksi olamayacağı için A ile B arasındaki ilişkiyi, bağıntıyı bu şekilde bulmuş oluyoruz. Cepte harika. 2 numarayla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu teste yetiştirebilirsem 3'ü de çözmeye çalışacağım. Yetiştiremezsem bir sonrakinde çalışma kağıdıyla beraber çözeceğim. 2 numara diyor ki aşağıdaki her birine birer sayı yazılarak kutucuk olarak numaralandırılmıştır. Evet, değişik şekillerde yazılmış. Eksi 1 görüyorum. 2'nin eksi 1. kuvveti değil mi? Gibi. Ancak bunlar aynı sayıların bazılarının değişik değişik gösterilmiş hali. Örneğin bu arkadaş 2 üzeri eksi 1, 1 bölü 2'dir değil mi arkadaşlar? Paydan paydaya geçerken. Ya da şu arkadaş eksi 1 bölü 2'dir. Değil mi? Bu eksi bu sayının eksi olduğunu gösteriyor. Gibi. Bak bu durumda ne görüyorum? Mesela şu iki arkadaşın birbirine eşit olduğunu görüyorum. Bak bu iki arkadaşın birbirine eşit olduğunu aslında değil mi? Bunları görebiliyorum. Diyor ki buna göre aşağıdaki sorunun cevaplarına karşılık numara dıbı dıbı yazınız. Aynı numara birden fazla sorunun cevabı olabilir. 2'nin çarpma işlemine göre tersi hangileridir? Arkadaşlar 2'nin çarpma işlemine göre tersi dediği nedir? Ben 2'yi hangi sayıyla çarparsam sonuç 1 olur. Neden 1 olur? Çünkü çarpmada etkisiz elemanı verecek. Arkadaşlar bunu hepimiz biliyoruz. 1 bölü 2 ile çarparsam değil mi? Yani aradığım arkadaş 1 bölü 2 olacak. Burada kim var? 1 bölü 2. Hop 5 ve 6 numara değil mi? 5 ve 6. Konu kapanmıştır. Anlaştığımızı düşünüyorum. Güzel. 2 numaraya geldim yani B'ye. 2'nin çarpma işlemine göre tersinin toplama işlemine göre tersi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 2'nin çarpmaya göre tersi bu. Şimdi bu 1 bölü 2'nin toplama işlemine göre tersi deyince de ben bunu hangi sayıyla toplayayım ki sonuç 0 olsun isteniyor. Ya da sayı doğrusunda 0 burada, 1 bölü 2 burada. Tam bu arkadaşın simetri olan sayıyı, yani işte sayı doğrusunda solundakini eksi 1 bölü 2'yi soruyor değil mi? Hop kaç olacak? Eksi 1 bölü 2. 1 bölü 2 ile eksi 1 bölü 2'yi toplarsam 0 olur. Eksi 1 bölü 2'leri bulalım. Şurada bir tane var. Burada da bir tane var. 4 ve 7'yi bulduk arkadaşlar. Bu da 4 ve 7 oldu. Cepte mi? Cepte hocam. C'ye bakalım. Toplama işlemine göre birim eleman. Bak toplama işlemine göre birim eleman. Nedir arkadaşlar? Etkisiz elemanımız 0'dır. İle çarpma işlemine göre birim elemanın Çarpma işlemine göre birim elemanın çarpımı hangileridir? Arkadaşlar çarpma işlemine göre birim eleman, yani in other words, başka bir deyişle neydi bunun adı da? Etkisiz elemandı. 0 ile 1'in çarpımı. Yani 0 ile 1'i çarparsam kaç olur? 0 olur arkadaşlar. Bu da kim? 0 olan aha da burada. 1 numara. Güzel. Ç'ye geldim. 2 ile 2'nin çarpma işlemine göre tersinin çarpımı aşağıdakilerden hangisidir? Gittikçe <laughs> şey yapmış. 2 ile 2'nin. Arkadaşlar 2 ile 2'nin çarpma işlemine göre tersinin çarpımı nedir? Bak 2 ile 2'nin çarpmaya göre tersi 1'dir tabii ki, değil mi? Zaten ne dedik? Birim elemanı verecek dedik. 1 olan da kim arkadaşlar? Burada 2 numara. Tamam. Yani şunu şöyle yapayım da. 2 numara. D'ye bakıyorum. 2 ile 2'nin toplama işlemine göre tersinin. Arkadaşlar 2 ile 2'nin toplama işlemine göre tersi ne? Eksi 2. Tersinin birbirine bölümü. Şimdi bu birbirine bölümü biraz muğlak olmuş. Bereket bunlar 2 ve eksi 2, sonuç değişmiyor. 2'nin eksi 2'ye bölümü kaçtır arkadaşlar? Tabii ki eksi 1'dir. Ama bu ibareyi ben gene bir soru işareti koyuyorum. Yanlış. Mesela bazı öğrencilerim şey diyor. 5 ile 7 bölünüyor diyor. Bak 5 ile 7'yi böl desen 5'i mi 7'ye bölüyorum? Yoksa 7'yi mi 5'e bölüyorum? Anlayamıyorum. Bu cümle biraz sakat bir cümle. Ama bereket burada ikisi de sonucu değiştirmiyor. Eksi 2'yi de 2'ye bölersem yine eksi 1 çıkıyor. Tamam. O yüzden kabul ettik bu cümleyi. Yoksa cümle yanlış bir cümle bana sorarsanız. Buna da ne dedik arkadaşlar? Eksi 1 arayacağız. Eksi 1 de nerede? 3'te. Buna da 3 dedik. Harika. Edirne'ye geldik. Edirne'ye geldik. Edirne'de inecek yolcular kalmasın diye kötü bir espri de yapayım. Edirne eksi 2'nin toplama işlemine göre tersi. Arkadaşlar eksi 2'yi ben kimle toplayacağım ki 0 olacak. Birim elemanı verecek. Ya da şöyle düşün, 0 eksi 2'nin toplama işlemine göre tersi demek 0'a aynı uzaklıkta olan 2'dir yani. Değil mi? Bakalım 2, 2, 2 hop 8 numarada var. Buna da 8 numara dedik. Eksi 1 bölü 2'nin çarpma işlemine göre tersi hangileridir? Arkadaşlar eksi 1 bölü 2'yi hangi sayıyla çarpayım ki sonuç 1 olsun? Tabii ki eksi 2 değil mi? Eksi 1 bölü 2 ile eksi 2'yi çarparsam olur. Bakıyorum eksi 2'yi de sadece 9 numarada buluyorum. Aha da sana 9 numarayı işaretliyorum. Cepte mi? Cepte. Şimdi arkadaşlar buraya oynatma listesinin linkini koyacağım. Videoyu fazla boğmayalım. Üçüncü soru ve çalışma kağıdı arkadaşlar bir sonraki videomuz olacak. Konu anlatım videolarının olduğu oynatma listelerini de unutma lütfen. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.